Soruda verilenlere göre çemberin yarıçapı 45. Merkezden davulun tokmağını dik çizersek tokmağı iki eş parçaya ayırmış oluruz. 54 bölü 2 27. Merkezden çember üzerine giden her uzunluk yarıçaptı. Bunu da 45 olarak verdi. Bizden tokmağın davulu olan uzaklığını sormuş. X. Dik üçgen Pisagor bağıntısı yapalım. 45'in karesi eşit 27'nin karesi artı x'in karesi. Dikkat edersek 5 çarpı 9, 3 çarpı 9, o zaman 3, 4, 5 üçgenin 9 katından 4 çarpı 9 olarak gelmeli. Yani x eşittir 36. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre C noktasında çemberler birbirine teğet. Merkezleri birleştirirsek teğet DM noktasından geçer. Merkezlerden D doğrusuna dik çizdik. O1'in yarıçapı 3, O2'nin yarıçapı 12 olarak verilmiş. Merkezler arası uzaklık 3, 12 yani toplamda 15 olarak geldi. AB uzunluğunu bulmamız isteniyor. O1'den AB'ye paralel çizersek bir dikdörtgen elde ettik. AB uzunluğunu buraya taşırız. 3 birimini taşıdık. 12 olabilmesi için geriye 9 kaldı. Dik üçgen Pisagor bağıntısı 15'in karesi eşit x'in karesi artı 9'un karesi 3, 4, 5 üçgenin 3 katından x eşittir 12. D doğru cevap. Soruda verilenlere göre x değerini bulmamız isteniyor. İki çember B noktasında teğet, ED doğrusu da ortak teğet doğrusu. B'den geçen ortak bir teğet daha çizelim. Çemberlere teğet olduğu için 90 derece gelecek. İki teğet bir noktada kesişiyorsa uzunluklar birbirine eşit. Aynı şeyi sağdakine göre de yaparsak bu üçlü birbirine eşit olmuş oldu. 90, 90, 90 yani doğrular birbirine paralel. Kestiğim nokta orta nokta olduğuna göre yamuğun orta tabanı olmuş oldu BK. BK uzunluğu kirişler toplamı bölü 2 ile bulunur. 6 birim. Uzunluklar birbirine eşit. 6, 6. X de buradan 12 gelir. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre eğer iki çember birbirine dıştan teğet olsaydı merkezler arası uzaklık maksimum değeri almış olacaktı. Yani topluyoruz. Çemberler birbirine içten teğet olsaydı minimum değeri almış olacaktı. Bu sefer de çıkartıyoruz.
Ama soruda istenen ne? Çemberler iki farklı noktada kesişsin. Kesiştiklerine göre merkezler arası uzaklık maksimum değerden küçük, minimum değerden büyük olmalı. Yani O1, O2 arası uzaklık 4'ten büyük, 16'dan küçük. Terim sayısı istenmiş bizden. Kaç farklı değer alır? Sınırlar farkını alıyoruz. 16 eksi 4 böyle artış miktarı birer birer. Sınırlar dahil olmadığı için eksi 1 diyoruz. Buradan da 16 eksi 5, 11 farklı değer alır. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre AF uzunluğu 5 santim, FB uzunluğu 4 santim ve ABC'de bir dikdörtgen yani DC uzunluğu 9 santim. D merkezi çeyrek daire verildiğine göre DE de 9 olarak gelir. Bizden dikdörtgenin çevresi istenmiş. Bu tip sorularda genelde merkezler birleştirilir. Yarıçap bulabilmek için. O noktasından K'ya dik çizdik. O noktasından DC'ye de doğrusal olarak çizelim. Burada bir dik üçgen elde etmiş olduk. O merkezinin yarıçapı R olsun. R, DC'nin tamamı 9'du. Geriye 9 eksi R kalmış oldu. Yarıçapı 9, yarıçapı R. BD uzunluğunu bilmiyoruz yalnız. Soruda verilenlere göre bas ve tiz birbirine teğet. Aynı zamanda dikdörtgene teğetler. Merkezden teğetleri birleştirirsek dik olarak gelir. Merkezden teğetleri birleştirdik. Çemberler birbirine teğet olduğu için bunların da merkezini birleştirdik. Bize verilenlere göre basın yarıçapı 10. Burada bir kare elde etmiş olduk. 10. 18 olabilmesi için 8 kaldı. 25 olabilmesi için 15 kaldı. Bir dik üçgen elde etmeye çalışıyoruz. Merkezleri birleştiren hipotenüsümüz olacak şekilde. Soruda verilenlere göre küçüğün yarıçapına R dersek, burası da R birim 8 olabilmesi için ne kaldı? 8 eksi R. Aynı şekilde R toplam 15 olmalıydı. Buraya da 15 eksi R kaldı. Merkezleri birleştirdiğime göre aradaki uzaklık yarıçaplar toplamı 10 artı R. Bir dik üçgen elde ettik. O zaman Pisagor bağıntısı yapıyoruz. 10 artı R'nin karesi eşit 8 eksi R'nin karesi artı 15 eksi R'nin karesi. Dikkat edersek R'ye 3 verdiğimizde 5, 12, 13 üçgeni elde etmiş olacağız. Yarıçap sorulmuştu. B doğru cevap.
Soruda verilenlere göre mavi ve pembe çember siyah çembere içten teğet. Merkezleri birleştirecek şekilde devam edersek teğet değme noktasına doğru uzanmaları gerekir. Mavinin yarıçapı x olsun, pembenin yarıçapı y olsun. Şimdi A merkezinin yarıçapı 12 demiş. AD'nin 12 olabilmesi için geriye ne kaldı? 12 eksi y kaldı. C merkezinin yarıçapı y idi. Aynı şekilde AL'nin de 12 olabilmesi için burası x'e 12 eksi x kaldı. Bizden sarı bölgenin çevresini istemişti. Toplarsak 12 eksi x artı x artı y artı 12 eksi y. Artı eksi x'ler artı eksi y'ler gitti. Çevre 24. C doğru cevap. O1 ve O2 merkezi çemberler birbirine içten teğet. Merkezler birleştirilirse teğet değme noktasına doğru gider. O2 C noktasında AB'ye teğet, merkezden teğet değme noktası birleştirilirse dik olarak gelir. Verilenleri yerleştirelim. Çemberlerin yarıçapları 4 ve 9 olarak verilmiş. Küçüğün yarıçapı 4, büyüğün yarıçapı 9. 9 olabilmesi için O1 O2 arası uzaklık 5 birim geldi. Buradaki dik üçgende Pisagor bağıntısı yaparsak 5'in karesi eşit 4'ün karesi artı y'nin karesi. 3, 4, 5 üçgeninden y'yi 3 olarak bulduk. O1 merkezinin yarıçapı 9'du. 9 olabilmesi için x'e 6 kaldı. E doğru cevap. Soruda verilenlere göre B açısı 120 derece. Teğetler bir noktada kesişiyorsa aradaki açıyla yay birbirini 180'e tamamlar. Yani burası 60 olarak geldi. Merkezden teğet değme noktaları birleştirilirse dik olarak gelir. Merkez açı gördüğü yayın kendisiydi. Burası da 60 derece olarak geldi. Bizden istenen BD uzunluğu. Yarıçap verildi 30 santim. Merkezle teğet değme noktasını birleştirirsek açıortay olarak gelir. 30, 60, 60. X, 30, 60, 90 üçgeninden 30'u gören x'e 60'ı gören bunun kök 3 katı. X kök 3. Her iki tarafı kök 3'e bölersek x eşittir 10 kök 3. D doğru cevap. Soruda verilenlere göre kayak pisti AB yaylı çember olarak verilmiş ve 120 derecelik bir yay. Yandaki şekilde bunu belirttik. O merkez açısı 120 derece olacak. AB'yi birleştirirsek CD'ye paralel olarak gelir. O merkezden teğet değme noktasına çizdik 90 derece. AB kirişine de dik olarak gelecek. Aynı zamanda açıortay olarak gelir. 60 60, 30 30 kaldı.
30'u gören uzunluğa x dersek 90'ı gören uzunluk 2x. Merkezden çember üzerine giden her uzunluk yarıçap 2x olduğuna göre bunun da 2x olması gerekir. Yani x kaldı. Paralel çizdiğimiz için burası bir dikdörtgendi. X'in 1 olduğunu bulduk. Yarıçap 2x olduğuna göre 2 birim olarak gelir. Doğru cevap D şıkkı. Soruda verilenlere göre AB çaplı yarım çember verilmiş. D noktasıyla A noktasını birleştirirsek çapı gören çevre açı olduğu için D köşesi 90 derece olarak gelecek. Dikten dikindiğine göre öklit bağıntısı yapıyoruz. AH'yi de 15 olarak vermiş. DB uzunluğuna x dersek kenarın karesi yakınındaki çarpı hipotenüsün tamamı olarak gelir. X kare eşit 3 çarpı 3 artı 15'ten 18. X kare eşittir 54. Zaten bizden karenin alanı istenmişti. Bir kenar uzunluğu x olduğuna göre alan x kare olmuş olacak. Doğru cevap C şıkkı. Soruda verilenlere göre Faruk düzlemde 5 santim uzaklıkta bir doğru çiziyor. Uç noktalarını da A ve B olarak isimlendiriyor. Daha sonra A merkezli yarıçapı 7 santim olan bir çember çiziyor. O zaman bu uzunluk da 2 birim olarak gelecek 7 olabilmesi için. B merkezinin yarıçapı da 3. Burası 3 birim. 3 birim olması için 1 birim kaldı. Çemberler üzerinde birbirine en uzak nokta çaptan geçecek. C ve D olarak isimlendirmiş. Bunun uzunluğu isteniyor bizden. Toplarsak CD arasındaki uzaklıkları 7 artı 5 artı 3. 15 birim. C doğru cevap.